Hayır Tickle, böyle olmayacak. Plan değişti. Önce kamera kayıtlarından ne yaptıklarını izleyeceğiz. Sonra ne yapacaksak yapacağız. O iş bende. Sen bana bırak.
Düzgün oyna lan şu oyunu, geri zekalı mal.
Oyun güzel mi la?
He he, çok güzel he.
Of, patlama be kardeşim, geldik.
Ananı satayım.
Bugün ya sen öleceksin ya da ben öleceğim Tarçın.
Sen öylesin. Aa! Yeter lan!
Plan tıkır tıkır işliyor Tickle.
Ulan her gün ekmek almaya ben gidiyorum. Yeter ya. Ensemde bir şey var gibi sanki ya.
Ananı avradını.